Selamun aleyküm. Ee, herkese öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Ee, bugün şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, birkaç kez şahit olduğum bir olay hakkında konuşmak istiyorum. Ee, çocuklarımıza hayvan sevgisini, doğa sevgisini, daha doğrusu sevginin her türlüsünü öğretmek zorundayız. Ben şanslı bir çocuktum ki daha ben çok küçükken e, babam beni parka çıkarır, böceklere kadar ne kadar güzel yaratılmış varlıklar olduğunu anlatırdı bana. Yani en küçük yaratıklar olarak gördüğümüz böcekler dahi aslında o kadar mükemmel yaratılmışlar ki bu yaratan Allah'ın güzelliğinin bir göstergesidir aslında. Ee, çocuklarımızı dışarıya, doğaya çıkarttığımız zaman e, böcekleri mesela öldürmemek gerektiğini, dışarıdaki bize zararı olmayan böcekleri öldürmememiz gerektiğini anlatmalıyız. Bütün böcekler çok çirkindir gibi bir, bir şey yoktur yani. Size zarar vermiyorsa bir böcek, onu öldürmemeniz gerekir. Ee, ne kadar aslında güzel yaratılmış olduğunu anlatmamız gerekir çocuklarımıza. Bitkiler de aynı şekilde ve hayvanlar da aynı şekildedir. Ve hiçbir hayvan e, bizim kölemiz değil. Önce bunu anlamak zorundayız. Biz hepsi Allah'ın kulu kölesi. Tıpkı bizler gibi. Bizler de Allah'ın kullarıyız. Kabul ederiz, etmeyiz. O kişiyi bağlar. E, hesap günü de artık kişiyle Allah arasındadır. Ama e, hiçbir hayvan, bitki, böcek bizim ne kulumuz ne kölemiz. Onların hepsi Allah'ın kulu. Hepsi. Tıpkı bizler gibi, tekrar ediyorum. Tıpkı bizler gibi. Onların da hepsi Allah'ın kuludur. O yüzden sevmeyi en küçük olanlardan başlamak üzere çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor. Gel gör ki birkaç kere şöyle şey gördüm. Annesi küçücük çocuğun yanında, iki üç yaşlarında bir kız çocuğu. Kız çocuğu aslında korkuyor yani, yapmak da istemiyor. Annesi kucağına almış. Yemek attığımız kuşlar var, güvercinler. Onların üstüne çocuğu böyle sallıyor. Yani o salladıkça kuşlar da korkuyor. Ne kadar eğlenceli değil mi? Yani orada aslında yemek yiyor kuşlar. Ama e, zaten çocuk da korkuyor bu yaptığı şeyden. Kuşlar da kaçıyor, korkuyor. Ne kadar eğlenceli. Ne kadar müthiş bir olay değil mi? Ya, çok eğlenceli gerçekten. Yemek yiyen hayvanları rahatsız ediyoruz. Korkutuyoruz. Kendi çocuğumuzu da korkutuyoruz hatta ve ona öğretiyoruz ki hayvanlara bu şekilde davranmamız gerekiyor.